Sıra sende 5'te devam edelim arkadaşım. Bakalım işlemlerin doğru mu? Hemen tekrar bana bir kağıt verin diyeceğim. Kimse vermeyecek, kendim alacağım. Evet arkadaşlar, kağıt almayı unutan ben hemen sorumu çözüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım birinci işlemde toplama bölme. Tabii ki önce bölmeyi yapacağım arkadaşım. Yani buradaki 28 birazcık beklesin. 12 bölü 2 nedir? 6. Aradaki işaret artı. Yani 28 artı 6 eşittir 34. İşte bu kadar basit. Hemen ikinci işleme bakalım o zaman arkadaşlar. Çıkarma bölme var. Tabii ki önce bölmeyi yapacağım. 30 yine birazcık beklesin orada, dinlensin. 30 eksi dedim. 22'ye böldüm 10. 30'dan 10'u çıkardım. Tabii ki 20. Ve kağıdım var bu sefer. Kimse bana kağıt vermesin. Kendi işimi kendim yaparım ben dedim. Ve 25 eksi 5 çarpı 2 yine çıkarma var, çarpma var. O zaman 25 burada yine paşa paşa bir beklesin. Birazcık dinlensin. Eksi 2 kere 5 10 arkadaşlar. 25'ten 10'u çıkardığımda tabii ki 15'tir. İşte bu kadar zordu bu işlemler. Hepsini doğru yaptığını biliyorum. Basit işlemlerdi. Hadi bir sonraki videoyla arkadaşım hemen devam. Çok çalışmalıyız hadi. Haydi bakalım.